Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, çok hafif portakal soslu pasta tarifi paylaşacağım. Tarifimiz için pastanın pandispanyasını hazırlayalım. 4 adet yumurtayı karıştırma kasesine koyuyorum. Üzerine bir çimdik tuz ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla çok az. Tuzla yumurtayı yumurtalar köpürene kadar yaklaşık 1 dakika çırpıyorum. Yumurta köpürdü, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi üzerine 1 su bardağı toz şekerini ekliyorum. Krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurta ile şeker de istediğimiz kıvama geldi. Bu aşamada üzerine yarım su bardağı ılık su ekliyorum. Ilık su sıcağa yakın bir ılık su olacak. Bu şekilde ekledikten sonra çırpıyorum. Daha sonra üzerine 2 su bardağı un ekliyorum. Unu tüm tariflerimizde olduğu gibi eleyerek ve kontrollü ekliyoruz. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun kalitesi gibi nedenlerden dolayı un miktarı farklılık gösterebilir. Her zaman kontrollü olalım. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu da ekliyorum. Tüm malzemeleri eleyerek bir taraftan da karıştırarak ekliyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Özellikle yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler, paylaşımlar videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bana destek olmak için yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Hazırladığımız pandispanya harcını tabanını yağladığım büyük boy borcama aktarıyorum. Eşit bir şekilde yayıyorum. İçerisindeki hava kabarcıklarını almak için de bir çöp şiş yardımıyla görmüş olduğunuz gibi çizikler atıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Pandispanyamız fırında pişerken kremamızı hazırlayalım. Bunun için yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı nişasta ve bir yumurtayı tencereye aktarıyorum. Öncelikle tüm malzemeleri çok az bir sütle karıştırıyorum, açıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Toplamda yarım litre süt kullanıyorum. Daha sonra kalan sütün hepsini ekliyorum. Ocakta dibi tutmaması için sürekli karıştırarak göz göz olup kaynayana kadar pişiriyorum. Pastacı kremamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi koyu bir kıvamda. Şimdi muhallebiyi ocaktan aldıktan 2-3 dakika sonra bir paket vanilya, yarım su bardağı kremayı ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum.
Pastacı kremamız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi soğumaya bırakalım. Bu aşamada kremanın üzerinin kabuk tutmaması gerekiyor. Bunun için gidip gelip sürekli çırpın veya ayrı bir kaseye aktarın. Hiç hava almayacak şekilde streç filmle kapatarak bekletebilirsiniz. Pandispanyamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi tam kıvamında çok güzel pişti. Ben yarım saatte pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir. Kontrollü olalım. Şimdi ben portakal aromasını sevdiğim için portakal suyuyla ıslatacağım. Ama isterseniz bu aşamada sütle de ıslatabilirsiniz. Ben bir adet portakalı sıktım ve yarım su bardağından bir parmak fazla portakal suyu elde ettim. Kekin portakal suyunu güzel bir şekilde çekmesi için de çöp şiş yardımıyla delikler açtım. Kek fırından çıktıktan 10 dakika sonra portakal suyunu kekin üzerine gezdirdim. Burada isterseniz süt ile de ıslatabilirsiniz. 1 su bardağı sütle ıslatmanız yeterli olacaktır. Keki biraz daha nemli olsun isterseniz 2 su bardağı sütle de ıslatabilirsiniz. Daha sonra pandispanyanın üzerine hazırladığımız pastacı kremasını ekliyorum. Eşit bir şekilde yayıyorum. Şimdi portakallı sosu hazırlayacağız. Bunun için 3 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, ben mısır nişastası kullandım. 3 su bardağı portakal suyunu ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Daha sonra ocakta dibi tutmaması için göz göz olup kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Hazırladığımız portakal sosunu sıcakken pastamızın üzerine eşit bir şekilde dökelim. Portakal sosunu pastanın üzerine sıcakken dökerseniz kolay bir şekilde yayabilirsiniz. Ama soğuduktan sonra katılaşacağı için dilediğiniz gibi pürüzsüz bir kıvam elde edemezsiniz. Bu konuya da dikkat edelim. Portakal soslu pastamız hazır. Buzdolabında en az 4-5 saat, mümkünse bir gece dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Şimdi pastayı buzdolabına koymadan önce dışarıda oda sıcaklığına gelmesini bekleyin. Daha sonra üzerini streç film ile kapatın. Bu şekilde buzdolabında dinlendirin. Portakal soslu pastamız servise hazır. Dilediğiniz boyutta ve büyüklükte pastayı dilimleyebilirsiniz. Pastayı dilimlerken sadece bıçağı arada bir yıkayarak dilimlerseniz daha kolay kesersiniz. Ben ertesi gün servis ediyorum. Üzerine portakal dilimleri ve fıstıkla süslüyorum. Bu şekilde sunum yapıyorum. Sünger gibi pandispanyası, çok hafif kreması ve portakal aromasıyla nefis bir portakal soslu pasta tarifi oluyor. Özellikle meyveli pasta tariflerini, pasta çeşitlerini seviyorsanız bu pastayı mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.